Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Bir güzel güzel bir squad'la oynuyoruz. Ve inşallah winner winner chicken dinner alacağız. Arkadaşlar, benim adım benle Mehmet'i zaten tanıyorsunuz. Burada Ali ile Hero var zaten. Bunlar ikisi bizim videomuza yeni geldiler.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı niye unutuyorsunuz? Abone Like atmayı niye unutuyorsunuz?
Aynen. 100
Videoya bakıyor ama like atmayı unutuyorlar.
Aynen aynen.
Abone olmayı unutuyorlar. Hadi arkadaşlar abone olun, bizi sevindirin. Ne olur abone olun.
Kanka Allah aşkına. Oyun bu sefer.
Da alırız. Bir like'ımızı da alırız. 10.000 like gelir bence.
Gelir kanka, o 20 bin de gelir aynen.
Arkadaşlar göreyim.
Bu arada arkadaşlar 50 bin like olunca canlı yayın açacağız YouTube'dan. Bir arada oynayacağız custom'u falan.
Facebook'tan arkadaşlar.
Facebook'tan da aynen, isterseniz Facebook'tan da açarız. Facebook ismini koyacağım buraya.
Abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınızda hemen size video yükleyende YouTube'a size haber gelir.
Aynen. Abi elim baya bir terliyor. Var ya. Oynayamıyorum.
Arkadaşlar
Bu arada arkadaşlar dediğimiz gibi biz iki lafını da kesiyorum, kusura bakma. Biz dediğimiz gibi ikimiz Android'den oynuyoruz benle Mehmet. Dördümüz Android'den oynuyoruz tabii ki de. Yani hiçbirimiz nasıl söyleyeyim, tabletten ne bileyim ya da emülatörden oynamıyor. Emülatör yok içimizde. Hepimiz sadece telefondan oynuyoruz.
Ver parmak
Aynen. Oha, bende şu anda bulanık her yer. MS 109. Ha, iyi, güzel oldu, güzel oldu. Ver lan Scarlet'i, ver la ver. Bu sefer sistem. Gelen yok mu?
Beni korur.
Kanka ön. Bir kişi kaldı. Bitti mi?
PANDA Rambo niye leşi değişim kanka? Evet bitti ama leşim kaldı. Leşim kaldı.
Kanka sıkıntı yok ya.
Bu tarafa bir göz atalım gel.
Lan.
Güzel loot çıkacağız buradan. Kanka sizde kaç kill var?
Ne?
Bende yok valla.
Tamam, bende 3 var. Ben M24 var burada. Ama abi şu skarı atayım ben bir.
Bende iki.
8x falan bulursanız bana verebilir misiniz? M24'üm var.
Tamam kanka.
556 isteyen var mı kanka?
Ben valla.
30 tane atabilirim çünkü şey yapıyorum.
Tamam kanka.
Gel. Al. Çünkü
Tamam.
Lazer bulursanız bana söyleyin. Lazer
bir dakika kanka, ben buradan şu yukarıya geçeyim.
var.
Ne efendim, anlamadım. Lazer.
Lazer varsa bana söyle.
Tamam, alırım senin için. Burada o M4 var burada, ben M4'e geçiyorum kanka ya.
Fazla M4 varsa bana söyle.
Kar 98 var.
Tamam. Kanka senin için lazer buldum. Buldum.
Dur,
Lan şerefsizler, kumarbazlık oynamayın lan. Rıbo. Gel gel kanka lazer. Vay şerefsiz.
15
<laughs> Kumar.
15 jetonum var ya.
Ne geldi? Hızlı çekim, güzel.
15 jetonum var. M24 geldi.
Kanka scope yok, scope. Sıkıntı orada, scope yok. 8x 6x bulursanız bana verebilir misiniz?
Adam var. Adam ayak sesi var.
Bot olabilir ya. Oo, bir şey çıkmıyor. Biraz da oyun oynayalım sizler için arkadaşlar. Aha, karakter kastı lan. Jeton da gitti vallahi billahi sanırsam aynen. Boş ver.
Bir de ayak sesi var ya.
Kanka daha mı var? Ses aldım çünkü. Bir koruyun, ben oyun oynuyorum şu anda. Vurun.
Lan öl artık, öl artık.
Kaç numara bana verdi? 2 numara. Sanırsam lazım. Kanka 556 alıyorum ben buradan.
Benim için
Kanka Allah aşkına bana bir scope versenize ya. Scope yok, bana scope lazım. Abi uçar mıyız buradan bir?
Lütfen. Nasıl istiyorum?
Kanka gelin dördümüz aynı anda basalım kanka. Dördümüz aynı anda basalım.
Kanka bir dur. Bakalım.
Gelin biriniz bin ya.
Hayır dur ya. Ben
Scope yok. Sıkıntı orada, scope yok.
Nereye gidiyorsun?
Bir dakika. Ucuza işte bakalım. Belki bir araba buluruz. Evet, çıkalım. Oh hayır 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 hayır. Çıkın. Oo. Var ya o kadar 556 var bende. Sadece bir scope yok.
Bana ver.
Kanka burada var, bak buraya çık, burada var. Verebilirim.
Ver onu.
Ali seninkini patlattım Ali. Siyahlara vurma, puan kaybediyor bu siyahlar. Şuradan bir oyun oynayalım hadi bakalım. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Kastı bende kaldı.
Tamam kanka bir dakika. Oynayayım şu anda. O Scar verdi. Bak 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 bak. Burada. Burada gördüm. Ah be. Aldım, biri aldım kanka. Scope varsa bana salabilir misin? Scope yok bunda ya. Bu da zaten direkt bana loot yapmak için buraya. Yarış var.
Hayır ya.
Nerede nerede? Göremedim. Ölme, sakın ölme. Nerede bu adam ya?
Nerede ya bu?
İki kişi, iki kişi, iki kişi. Ben aşağıya atladım, aşağıya atladım. Beni kaldırabilirsiniz, cover'ım.
Nerede?
Cover'ım, cover'ım. Abi ne olur bir gelin ya, ölmeyelim Allah aşkına, bana gel Hero. Hero bana gel Hero. Kanka ölme, bana gel, bana gel. Helal, helal, helal. Bana gel zaten, bana gel, bana gel. Biriniz bana gelsin. Hero bana gel.
Geliyorum.
Gel gel, bitir.
Canat canat valla canat.
Tamam. Bitirmesin, bitir. Kanka beni kaldır. Lan beni kaldır.
Kanka benim canım yok.
Bir dakika, ben bittim zaten, kaldırıyor. Ona git, ona git. Ona git. Hero alırsın. Hero adamsın sen. Yer yer gir. 4 numaraya git. 4 şeye git.
Ali kusura bakma sen de gittin ya. Ne yapalım artık iş böyleymiş. Çünkü bize Hero var ya, sen reis adamsın, kral adamsın var ya. Beni kaldır, beni kaldır. Tamam, alın fişeği çıkarız. Bak bak şerefsize bak nasıl tepe, bak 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 bak.
Hani bulamıyorum ya.
Lan burayı lootlayan kimdi? <laughs> Bakıyor musun? Ben sana bak.
Kanka 556 lazım.
Gel burada var ya kanka. Burada var ya. Bayağı bir de var.
Burada seçildik para.
Oo ben alırım kanka ya. 8x'imi ver lan. M24'e atacağım demedim. Şöyle. Oğlum 8x'i almıyor. Yok be. Yalnız bunlar ne hızlı buraya çıktı anasını satayım.
Rozlar direkt.
Biraz ekran yukarıya kalkıyor. Ölüyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Aynen.
Kanka bizden kaçamazlar.
Kılıç. Var ya Hero sen kral adamsın valla.
Bana kalsa bizden.
Aynen.
Hadi kanka uçalım. Bir fişeği yaparız.
Üçümüz aynı anda basalım kanka. Üçümüz aynı anda. Adam var. Abi silaha tıklıyorum, silahı almıyor. Nasıl bir iş lan bu? Bu muhtemelen onların arkadaşıydı kanka.
Kardona
Direkt öldü. Basma basma basma, bizi bekle. Kanka, Hero gel Hero. Hero gel kanka.
Tamam. Hadi basayım.
3 diyende bazı
Alan geliyor hadi kanka. Bin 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 bin. 3 dediğimizde çalışlar. 1 2 3 bas.
Aynı ya.
Hadi bakayım. Alana gidin, alana gidin kanka. Var ya alandan da hızlıyız, farkında mısınız? Ben araya geçtim şu anda.
Ben de geçtim.
Araba yoksa buggy buldum ben.
Bir de işte.
Orada buggy var bak bak Hero orada buggy var. Onu al, ona geç. Ben de bizim Memo'ya kaçmaya çalışıyorum.
Kaç leş?
4 var bende kanka.
Bende de hiç var.
Güzel. Güzel. Gel gel bin.
Ben bir dakika.
Hero buraya gelsen iyi olur. Kanka bir içecek falan iç.
Gel o canını fulle ancak o kadar ancak gidelim. Canını fulle sen. Biz burada durmuşuz. Durduk. Ah be. Fulledin mi? Tamam. Kanka sen sür, tamam. Sen sür.
Bir şey
Pochinki'ye gidelim mi kanka? Pıçık pıçık.
Şey atalım öyle de atalım.
Aa, burada fişeğimiz vardı aynen. Kimdeydi?
Bende.
Tamam.
Ero bu tarafında falan.
Burada dur, dörtlü arabaya geçelim.
Kanka dur dur. Ero bu tarafa atalım.
Burada atalım, burada atalım. Sadece evden uzak olsun. Çatıya düşebilir. Böyle burada mısın? Geldi.
Ero.
Yalnız buralara gelilmiş, dikkatli olun. Adam mı? Yok.
Hayır. Hayır.
Bunda var.
At at fişeği at kanka.
Lan bu ne be?
Motor motor motor. Ben de onu adam sandım ilk başta. Attı mı fişeği?
Arkadaşlar eğer ağır, ağır silah modunu oynamak istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi yorumlarda yazın.
Aynen.
Biz
Biz sizin için gireriz ağır silah moduna. Ali burada mısın Ali?
Kanka Ali. Ali.
Burada burada, tamam.
Bakma Ali. Bakma Ali.
Kusura bakma ya, yetişemedik.
Değil.
Ya ne yapalım, hep böyle olacak.
Zaten
Ha Ali ha ben. Ne fark eder?
Ali ne dedi? Ali ne dedi? Ne gelmedi ya?
Kanka. Şey Hero AVM çıkarsa ben alabilir miyim?
Tamam.
Drop'a ilk sen bak da yelek falan sen al.
Varsa ben alabilir miyim?
M248 mi? Vay çakal.
Kanka oraya da durup.
Aynen. Drop'a gideriz şimdi. Sen fişeğini al. Bak benim için bu AVM habere getir kanka.
Eli taktiği yapayım mı?
Ya abi yapma Allah aşkına. Bak Hero baksın. Yelek zırhı olsun kanka. Kastı o. Bak bak abi. AVM
Kanka bir şey almadım. Geldiler geldiler.
geldiler abi zaten.
Gel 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 gel.
M762 var aşağıda. Şu taraf şu taraf. Abi görünmüyor. Gel gel gel. Dörtlü arabaya bin. Dörtlü arabaya bin gelelim. Gidelim.
Kanka o evlerde durdular. Basalım.
Tamam bir dakika. Abi o tarafta da var çünkü arkamızda. Şu taraf.
Kanka biz oraya basalım.
Tamam işaretlediğini basalım kanka. Burada olduklarından emin misin? Ha gördüm. Tamam araba var orada.
Evet oraya.
Kanka bakın hangi evdeler. Bekle inme inme inme. Hayır hayır. Helal. Arka. Biri de baygın. Bu evde biri daha var sanırsam. Çünkü o kaçmak istedi. Gelebilir misiniz kanka? Bir bomba salıyorum ilk önce.
Bomba attım, bomba.
Ben de attım bir tane, ben de attım. Girme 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 girme, bomba attım. Yok sadece bu kadar mıydı? Diğer eve baktınız mı kanka?
Hayır. Hayır. Hayır.
Ben baktım yoktu.
O zaman gel gel şu taraftaki diğer taraftakilerine gidelim. Oh hayır.
Adam adam adam.
Aa.
Hop hop hop.
Abi pusmuş. Abi.
Aldım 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 aldım. Hero sadece bayılma. Sadece bayılma, geldim. Kıpırdama. Kıpırdama. Kıpırdama kanka, kaldırıyorum seni, bayılma. Kanka bir dur anasını satayım. Ölme. Al şunu.
Kanka arkama. Araba gel.
Ya.
Ay aga be, yetişmedim.
Hayır ya.
Şunu şerefsiz yüzünden kanka, kusura bakma ne olur.
Hayır.
Kanka sen salmasaydın ya.
Abi ben adam 2-3 kişi sandım. Kusura bakma.
Bende M4 var. Git al.
Yok kanka lazım değil. Bende de var. Kim tamam, ben M4'üm full. Kanka gel gidelim gel. Canım sıkıldı ya.
M4 alayım.
Bu arada bunlar fişek atmışlar.
Buraya.
Aynen bak önümde.
Enemies ahead. Enemies ahead. Right.
Kanka seveceğim bir şey var. M248. Seversin sen.
Seversin.
Geç M249'a, ben de şey yapayım buradan. Arabaya bin. Arabada mermisi fullersin. Gel bin.
Kanka dur. Mermi alayım biraz. Hadi gel.
Şu tarafta adam vardı. Onlara da gidelim. Onlar bilmiyorum, oradan bir kişi geldi sanırsam, bilmiyorum daha.
Kanka yanlış gidiyor.
Evet.
Adam vardı burada çünkü. Ben onun için gittim de buradalarmış.
Evet evet. Aa.
Bekle, buz bas. Kabak gibi açıktayız, bir dakika. Kanka.
Nasıl?
Gördüm şu anda, gördüm gördüm.
Kanka durmuş.
Bir baygın var. Yallah lobi.
Evet.
Artistlik yapıyorsunuz, ölüyorum. Kanka biraz ses yapmayın ne olur. Adam var, adam var, adam var.
Evet.
Botmuş. Küçük sprey atayım ben ya.
Kanka kit varsa alırım.
Git vardı ya orası sanırsam. Hani kaçına
Bunlarda yeni silahtan var.
Ne? Hangisi? Pompalı mı?
Evet.
Alırım valla. Yakın mesafe için güzel ama ya da boş ver ya. Uzak şimdi uzak mesafe fight girebiliriz. M24 kalsın daha iyi olur. Kanka oraya gitmeyelim daha iyi olmaz mı?
Kanka dur oraya.
Aha ben bunu görmedim.
Kolçiki basalım. Kolçiki.
Bir dakika, bir dediğin yere gidelim.
Drop var.
Nerede? Gördüm bak, adam yok. Şu anda adam var yok yanında. Orada. Abi zaten biz buradan gelmedik mi?
Evet.
Adamları biz burada bitirdik. Ha, gelebilirlerdi aynen.
Hayır, buradan değildi, buradan değildi.
Yok, burada değilmiş pardon. Bak bak yukarıya çık kanka. Yukarıya çık.
Hayır ya işte. Efendim.
Çıktım. Aa, motor var, motor var, motor var. Kastı, büyük kastı.
Oha, oha.
Yat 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 kanka yat. İstiyorsan. Çünkü cover'da değiliz o kadar. Sadece şu AKM var önümüzde. Araba.
Araba geldi. Araba geldi.
Biri baygın. Hayır, benim canım gidiyor.
Ay,
Burada. O seni bayıltamaz zaten. Ben arkadan da vurdum onu.
Ya.
Sağ ol kanka. Ben şu şeyi niye almışım ya? Biraz kit alayım.
Ben de ya.
Kanka.
Evet.
Biraz kastı sanırsam. Adam adam önümüzde önümüzde.
Adam adam.
Araba. Bot.
Basıyoruz ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bazen sprey atamıyorum.
İki tane, bir tanesi onun arkasında.
Yok yok, bir taneydi. Arka.
Arka.
Kanka adam squad geldikki zaman direkt uçalım, tamam mı? Nerede? Gördüm. Nasıl ya?
Kanka leş alma ya.
Kanka vuracaktım da. Yapamadım. Gel gel, şurada adam vardı, gel. Bu taraflarda. Burada falan olabilir. Neredesiniz? Kastı. Hafif adam olabilir. Drop var burada.
Drop'a geçmek istiyorum da. Kanka bir AVM falan çıkabilir. İstiyorum.
Drop kabını ya.
Bence işine git.
Kanka boş ver. Yine M209 çıktı. Alacağım bu sefer ya. Bir dakika.
Ben buraya geçiyorum. Kabını bilmiyorum.
Tamam. Yalnız tepeden falan vurabilirler.
Ben arkamdan birisi.
Ha, burası cover, tamam. Sadece aynen dediğim yerden de vurabilirler. Dediğim gibi. Bu taraf. Kabak gibi açık oraya.
Önümüzde bir adam vardı ya. Nereye?
Bak bak, gördün mü? Gel gel gel. Bot mu bunlar? Çünkü yok, adam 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 ama bot taklit yapıyorlar. Bence. Sıkıyoruz. Gördüm.
Bir işaret at. Tamam.
Şurada bak, şurada.
Kanka bot o bot.
Kanka bir tanesi eve geçti.
Yok adam kanka, adam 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 adam. Çünkü bir taneydi bot bot bot.
Bir tanesi eve geçti. Bir tanesi eve geçti.
Bot mu? Hayır.
Yok adammış oğlum. İsmine bak ya.
Kanka bir tanesi eve geçti.
Ha, vurdum. Buradaki mi?
Evet. Geldim geldim.
O zaman hadi güle güle.
Erkek. Kalsın. Kalsın.
Abi ne yaptık ya? 14 kill getirdim.
Dur.
Kaç kill var?
Elinize sağlık.
Senin de eline sağlık kanka. Hepinizin eline sağlık. Oh be. Kanka ne yapıyoruz biz lan? Yaptık yaptık sonunda. Bakalım arkadaşlar kaç kill almışız evimiz. Bana 14. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar güle güle. Artık video bitti. Arkadaşlar güle güle söyleyin kanka. Güle güle söyleyin abi. Bir el sallayın kanka. Hadi güle güle.
Güle güle.
Güle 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 güle.
Stranded in the open, dried out.